Mustafa başlayabilirsin bebeğim.
Arkadaşlar şi, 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 şimdi ve kapamayacağım ben de bir şey görüşürüz. Bye bye.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün toplu, toplu kovalamacı oynayacağız. Oyunu size anlatayım. Delal'la Mustafa bu olacak. Ben duvarın dibinden başlayacağım. Onlar kay, parka, parkta koşacaklar. Ben de bomba atar gibi topu atacağım. E, top birisine değerse ebe oluyor arkadaşlar. on saniye sayıp
Hazır mısın?
Evet.
parkın başına geç.
Arkadaşlar ben niye en son oldum? Arkadaşlar gelmek istedim, gelmek istedim, geldik sonunda. Ve top atladı. Gözler yapmaya olacak. Ben de Mustafa kaçacağız.
Bu P U B G'deki bomba atar gibi ben de atacağım.
Pa- Parkımız da çok güzel değil ama idare eder.
Ben olacağım, ben olacağım, ben olacağım.
Hadi bir, iki, üç. Başlayın.
Ben P U B G'deki o Sasuke gibi bomba atacağım.
Ben ben yapacağım.
Hadi koş.
Ben bunu yapabilirim. Adımla.
Mustafa ağlama.
İki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Barışçı bombası geliyor. Barışçı bombası geliyor. Allah, barışçı bombası gitti. Berat parkın dışına çıkamazsın. Barışçı bombası geldi. Vurdu.
Kime be?
Evi Mustafa.
Mustafa. Mustafa ebe sensin.
Topu alın sana say. Var hep.
Bu da kumba.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Hayır.
Popoma geliyor.
Tamam.
Popoma gel.
Bomba geliyor. Hay hadi.
Hadi gel.
Aldı şimdi.
Burada say ona. Hadi geliyor. Ee, değmedi.
Değmedi.
Gel kaç. Geliyor geliyor geliyor. Ee,
Yine değmedi.
Mustafa.
Delala ebele, Delala bak, Delala indi, Delala ebele, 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 ebele.
Mustafa ben buradayım.
Ay Mustafa abiye beni.
Eve geliyor.
Değmedi, değmedi, değmedi.
Abla. Abla Anne.
Değmedi değmedi. Hadi kış kış. Aa, değdi.
Üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on.
Ebe Deloş. Kaç kaç kaç.
Bana dedi, bana dedi bir, iki, kaç Mustafa? Üç, dört, beş,
Delal hemen ebeledin. Aferin sana.
kaç, sekiz, dokuz, on. Barış geliyor.
Attı olmadı.
Bırak topu Mustafa.
Mustafa kaç. Mustafa kaç Ayaz abi ebe.
Mustafa'ya verelim.
Deloş ebesin Deloş yakala. Kaç. Kaç kaç kaç. Deloş ebe. Delal Mustafa Mustafa buradaydı. Niye atmadın?
Mustafa sen yapma buraya. Geliyor Mustafa, kaç kaç geliyor Delal.
Eee. <laughs> Delal tembel çıktı ha bu sefer.
Ben yerdeyim.
Ya, Delal niye vuramadın bu sefer?
Delal eksiklik. Hadi anne.
<laughs> Delal
Arkadaşlar Delal kullanır ama yine olması lazım.
Delal bir türlü isabetli atışı yapamadı.
Delal bak yine atamayacak.
Aa, oldu.
Bay bay.
Nasıl bir...
Hadi bay.
Arkadaşlar kazanan kim oldu bilmiyorum da çok eğlenceliydi.
Kazanan Mustafa, en az Mustafa ebe oldu.
Niye bir... Hayır.
Evet sen iki kere ebe oldun. Delal bir kere, Mustafa e, Delal iki kere, Mustafa bir kere.
Hayır değil mi? Mustafa da iki kere.
En, hayır bir kere en az ebe olan kazandı ve kazananı, kazananımız Mustafa.
Ben sandım valla.
Katma ağzına. Mustafa birinci oldu. Ne söylemek istersin?
Hepsini.
Saklambaç.
Eğlenceli oldu mu oyun?
Evet, saklambaç istiyorum.
Saklambaç da mı istiyorsun? Tamam, onu bir sonraki videomuzda e, saklambaç oynayacağız Mustafa için. Hoşça kalın.
Dur ben de bir kapanış yapayım. Çok eğlenceliydi. Kazanan Mustafa oldu. Tebrik edelim Mustafa'yı. Aferin Mustafa.
Delal utancından kaçtı.
Ay çok yoruldum. Delal arkadaşlar, Delal kolsuz ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kolsuzum diyor Delal.